Merhaba çocuklar. Bu videoda beşinci sınıf ses olayları konusunu anlatmaya çalışacağız. E, şema olarak söyleyecek olursak ders Türkçe beşinci sınıf, konu ses olayları. Tabii ses olayları biraz geniş bir konu olduğu için e, biz de videoları kısa çekmeye çalıştığımız için, yani on dakikalık videolar çekmeye çalıştığım için sadece bir kısmını size anlatacağım. Kafanızda karışmamış olur. Ee, onu çalışırsınız. Sonra sırayla diğer kısımları da çekeceğim inşallah. Evet, ses olayları konusu da başlıyoruz değerli çocuklar, değerli beşinci sınıflar. Şimdi çocuklar, biliyorsunuz Türkçemizde yirmi dokuz harf var. Harf ne demek? Ses. Ses ne demek? Sözcükleri oluşturan birimler değil mi? Bildiğiniz gibi sözcük dili anlamlı en dilin anlamlı en küçük parçasıdır. Sözcüğü meydana getiren ise belirli bir harf kalıbına girmiş seslerdir. İşte ses dediğimiz o harflerdir. Harf kalıbına girmiş. Ses bilgisi sözcüklerin temelini oluşturan sesleri, harfleri ve bunlarla ilgili konuları ele alır. Sesler ne demekmiş yani? Harfler. Türkçemizde kaç harf var? yirmi dokuz harf var. Şimdi çocuklar biz bu yirmi dokuz harfi ünlü ünsüz, diğer adıyla sesli sessiz, ünlüleri de kendi arasında ince, kalın, dar, yuvarlak, ünsüzleri kendi arasında sert, yumuşak, sürekli, süreksiz diye ayırırız. Bunlardan kısaca bahsedeceğim. Bu çok detaylara girmeyeceğim, kafanız karışmasın. Ünlü harflerle başlayalım mı? Hemen size şuradan göstermeye çalışayım ben. Bakın. Ee, şöyle hemen zaten biliyorsunuz ünlü harflerimizi. Ünlü harflerimiz hangileri? A, E, I, I, U, Ü, O, Ö. Bunlar bizim ünlü harflerimiz. Ünsüz harflerimiz ise B, C, Ç, D, F, G, yumuşak G, H, J, K, L, M, N, P, R, S, Ş, T, V, Y, Z harfleri. Evet, seslerimiz bunlar. Yani alfabemizde yirmi dokuz ses var, yirmi dokuz harf var. yirmi dokuz harfin sekizi ünlü, e, diğer kalan kısmı ise yirmi biri ise ünsüz harflerdir. Ünlü harflere gelelim.
Ünlü harfler, ünlü harfler e, sekizdir dedik. Bunların dördü kalın, dördü ince. Hangileri kalın? Zaten biliyorsunuz ama yine de bir şu şekilde yine hatırlatmış olalım size. Kalın ünlülerimiz A, I, O, U. İnce ünlülerimiz E, I, Ö, Ü. Evet. Gördüğünüz gibi çocuklar kalın ve ince ünlü diye ikiye ayrılıyor ünlülerimiz. Ünsüz harflerimiz hangileri peki? Ünsüz harflerimizi de kısaca e, şema haline getirdim. Onları da size göstermeye çalışayım. Bakın, ünsüz harflerimizi de şu şekilde ben net olacak şekilde durdurayım. Siz isterseniz bunu defterinize yazabilirsiniz. Evet, ünsüz harflerimiz de çocuklar e, sert ve yumuşak olmak üzere iki kısımda incelenir. Sınıfta mutlaka bunu duymuşsunuzdur. Fıstıkçı Şahap'taki ünsüzler e, aynı zamanda bizim dilimizdeki sert ünsüzlerdi. Fıstıkçı Şahap'taki ünsüzler. Bunların da e, bir kısmı sürekli, bir kısmı süreksiz. Yumuşak ünsüzlerde diğer kalan ünsüzler oluyor. Şimdi bu konuya çok detaylara girmiyorum şu anda. Bir dahaki derslerimizde bu ünsüzler konusunun detaylarına gireceğiz. Şu anda bu genel bilgileri verdikten sonra tekrar nereye geliyoruz? Ünlülerimize geliyoruz. Çünkü bugün size ses olaylarından en temel olan e, olanını anlatacağım. Ünlü harfler üzerinden devam ediyoruz. Ünlülerimiz neydi? Tekrar gösteriyorum. Kalın ünlülerimiz ve ince ünlülerimiz. Kalın ünlüler A, I, O, U. İnce ünlülerimiz E, I, Ö, Ü. Bunları tekrar hatırladıktan sonra birinci, yani en temel ses olayımız, e, ses olayımıza geliyoruz. En temel ses olayımız, en temel ses olayımız büyük ünlü uyumu. Evet, büyük ünlü uyumunu size şöyle kısaca söyleyelim. Ee, ne demek büyük ünlü uyumu? Aslında çok basit çocuklar. Yani en basit konulardan biri, hemen aklınızda kalır. Kalın ve ince ünlüleri ayır, ayırdık mı? Ayırdık. Türkçe bir sözcüğün ilk hecesinde, ilk hecesinde kalın ünlü varsa diğer hecelerdeki ünlüler de kalın olmalı. İlk hecesinde ince ünlü varsa diğerlerinin tamamı da ince ünlü olmalıdır. Bir daha söylüyorum. Türkçemizdeki ses e, büyük ünlü uyumunu söylüyoruz. Türkçemizdeki e, büyük ünlü uyumu kuralı şudur. Bir kelimenin ilk hecesinde ilk hecesinde kalın ünlü varsa diğerlerinin hepsi kalın ünlüyle olmalı. İlk hecesinde ince ünlü varsa diğer hecelerin tamamı ince ünlü olmalıdır. Bu anlaşılmıştır diye tahmin ediyorum. Birkaç örnek verelim. Hemen notlar almıştım ben sizin için. Hemen bakıyorum. Evet. Hatta şurada bir şemada yaptım ben. Bakın şuraya bir bakar mısınız çocuklar? Ee, şöyle tam net duracak şekilde durmaya çalışıyorum. Evet. Dürüstlük kelimesine bir dikkatle bakın. Dürüstlük. İlk ince değil mi? Ü. Ü ince bir ünlümüzdü değil mi? Diğerlerine dikkat edin. Yine ikinci hece Ü, üçüncü hece yine Ü. Hepsi ince ile devam etmiş. Dolayısıyla bu kelime büyük ünlü uyumuna uyuyor mu? Uyuyor. Peki hemen alta bakalım. Olaylar kelimesi. Olaylar. Olaylar kelimesine bakalım. İlk hece O kalın ünlü değil mi? A yine kalın, A yine kalın. Dolayısıyla ilk hece kalın başlamış, hepsi kalınla devam etmiş. Yani bir anlamda kelimedeki bütün ünlüler ya kalın olacak ya da kelimedeki bütün ünlüler ince olacak. İşte biz burada büyük ünlü uyumu var diyoruz. Bir şey daha var. Hemen onu da size söyleyeyim. Mesela vatanım kelimesini ele alalım. Vatanım kelimesi. Vatanım. Şuraya büyükçe yazayım ben onu. Vatanım. Şimdi bu vatanım kelimesinin ünlülerini çıkarıyorum. Hepsi de kalın değil mi? Kalın. Kalın. Dolayısıyla vatanım kelimesi büyük ünlü uyumuna uyar mı? Uyar. Vatanım kelimesi büyük ünlü uyumuna uyar arkadaşlar. Yine aynı şekilde aynı şekilde Türkçemiz. Türkçemiz kelimesine bir bakın. Türkçemiz. Türkçemiz kelimesinde de yine dikkat ederseniz bütün ünlülerimiz incedir. Dolayısıyla büyük ünlü uyumuna uyar. Peki büyük ünlü uyumuna uymayan bir kelime örneği verelim. Ne olabilir? Mesela hmm, düşünüyor musunuz? Evet çocuklar.
Mesela hmm, birden insanın aklına gelmiyor. Mesela anne kelimesini alalım. Anne kelimesini alalım. Evet. A kalın, E ince. Böylece büyük ünlü uyumuna uymadı. Ama şöyle bir durum var. Büyük ünlü uyumu Türkçe için temel esaslardan biridir. Yani Türkçe bir kelimenin Türkçe olduğunun en temel göstergesidir. Ee, anne kelimesi Türkçe değil mi? Türkçe aslında anne kelimesi. Çünkü onun aslı anadır. O yüzden bu kelime uymuyor gibi görünse de aslında Türkçedir. Hatta bir kelime daha örnek vereyim size mesela. Elma. Elma kelimesine bakalım. E ince, A kalın. Uymuyor görünüyor ama aslında kelimenin aslı alma şeklindedir. Dolayısıyla aslında bu da Türkçe bir kelime olmakla beraber büyük ünlü uyumuna uymuyor. Şimdi çocuklar büyük ünlü uyumu ile ilgili başka kurallar da var aslında. Ee, şöyle bakacak olursak, şöyle bakacak olursak büyük ünlü uyumu ile ilgili birkaç kurala bakacak olursak, mesela tek heceli ve birleşik kelimelerde büyük ünlü uyumu aranmaz. Tek heceli ve birleşik kelimelerde büyük ünlü uyumu aranmaz. Mesela Başakşehir. Başakşehir kelimesi A, A, E, I değil mi? İlk iki kalın, son iki ince. Ama birleşik kelime olduğu için Başak, şehir birleşik olduğu için biz burada ne yapmıyoruz? Ünlü uyumu aramıyoruz. Büyük ünlü uyumu aramıyoruz. Tek heceli bir sözcüğe e, örnek verelim. Mesela zor, gel, otur, e, git, değil mi? Zor, gel, git. Bu kelimeler de tek heceli olduğu için burada büyük ünlü uyumu aramıyoruz. Demek ki tek heceli ve birleşik kelimelerde büyük ünlü uyumu aranmaz. Peki başka dikkat edeceğimiz hangi hususlar var? Onlara bakalım. Mesela en önemli şeylerden biri çocuklar. Onu size söyleyeyim. Şimdi Türkçe'de yani bu ünlü uyumunda şöyle bir kural vardır. Mesela az önceki örneklerimize bakalım. Mesela e, olaylar. E, olay e, pardon çocuklar, hemen kağıdı düzelteyim ben.
Mesela gölge kelimesini alalım. Gölgeler. E, duvar kelimesini alalım. Duvarlar. Şimdi şuna bakmanızı istiyorum çocuklar. Bakın. Mesela gölgeler, duvarlar, ler, lar. Yani gölgedeki ö ve e ince oldukları için çoğul eki ler şeklinde, yani ince ünlüyle e, üstüne ekleniyor. Ona uyum sağlıyor yani. Duvar kelimesinde de e, U ve A kalın ünlü oldukları için hemen ardından gelen çoğul eki bu sefer lar, kalın ekle devam ediyor. Yani demek istiyorum ki e, ünlü uyumunda kelimeye gelen ekler de e, aynı şekilde ünlü uyumuna uyar. Yalnız bir istisnası var. O da şu şekilde. İstisnası da şu şekilde, hemen sizin için bunu not almıştım ben. Evet, sizin için bunu not almıştım. Ee, artık. Ee, evet. Şimdi şu ekler çocuklar, şu ekler, dikkat edin şunlar. Şunlar tam da keşke net görünse de ki, ken, leyin, imtrak, daş, gil. Bu kelimeler tekrar edecek olursak ki, ken, leyin, yor, intrak, daş, gil gibi kelimeler eklendikleri e, sözcüklerde e, o sözcüğün kalın veya ince sesine uyum sağlamazlar. Yani bu istisnai bir durumdur. Mesela sokak, sokakta kelimesini alalım. Sokakta, o, a, a. Hepsi kalın ünlü değil mi? E, o zaman ki ekini getirelim, getirelim buna. Sokaktaki, ki normalde k olmasını bekleriz ama olmuyor değil mi? Ki buradaki e, ünlü uyumuna uymuyor. Mesela alırken, alırken a, ı ikisi de kalın ama ken, e ince ve ona uymuyor. Alırkan olmuyor mesela. Sabahleyin mesela, sabah kalın kalın ama leyin ince, uyumda sağlamıyor. Geliyor mesela. Geliyor, gel, iyor. Yor'daki o kalın. Gel, i, e, i ince, yor kalın ama uyum sağlamıyor. Bu da istisnai bir durum. Yeşilimtrak yine e, buna örnek. Hat, e, akrabalık sıfatlara, akrabalıklardan bahsederken mesela halamgil, dedemgil diyoruz. Oradaki giller de yine büyük ünlü uyumu kuralına uymazlar. Az önce örnek vermiştim. Bazı kelimeler köken olarak Türkçe oldukları halde kalınlık, incelik uyumuna uymazlar. Büyük ünlü uyumunun diğer adı da odur. Kalınlık, incelik uyumu. Ee, mesela ana, anne değil mi? Az önce elma, alma örnek verdim. Bir de mesela ne vardır? Hangi kelimesi var mesela? Hangi kelimesi, hangi kelimesi e, Türkçedir ama A, e, diğeri de İ. Biri kalın, biri ince. Değil mi? Peki bunun aslı ne? Bu kelimenin aslı kangı. Kangı. Kelimenin aslı kangı olduğu için e, orada da uyumludur. Mesela kardeş kelimesi normalde Türkçe bir kelime. Kardeş ama A kalın, E ince. Neden o zaman Türkçe kuralına uymuyor? Aslında kelimenin aslı karındaş. A, I, A, karındaş. Değil mi? İşte böyle bir kural da var. Büyük ünlü uyumuyla ilgili bilmeniz gereken şeyler bunlar. Kısaca tekrar edecek olursak büyük ünlü uyumunu, yani on dakikayı aştık. Ee, büyük ünlü uyumunu tekrar edecek olursak, büyük ünlü uyumu e, bir kelime ya tamamen ince ünlülerden oluşacak ya da tamamen kalın ünlülerden oluşacak. Yani kelimenin içindeki ünlüler, ilk hecedeki ünlü ince ise hepsi tamamen ince, ilk hecedeki ünlü kalınsa diğerlerinin hepsi tamamen kalın olacak. E, bu en temel kuralımız. Sonra dedik ki dedik ki bazı kelimeler e, bazı kelimeler Türkçe oldukları halde e, bu kurala uymayabiliyorlar ama neden? Bu kelimelerin aslı değişik. Elma, alma gibi aslı aslında değişik olduğu için e, aslı orijinal hali uyuyor yani. E, bir de dedik ki gelen ekler uyum sağlar. Mesela duvar, lar, değil mi? Gölge, ler, ler, lar, e, ince kalın halleri kelimenin aslına uyum sağlar. Ancak bir istisnası var ki, ken, leyin, yor, onların da örneklerini verdik. Videoyu durdurup tekrar izleyebilirsiniz. E, bunlar da uyum sağlamazlar. Sonra dedik ki e, efendim e, büyük ünlü uyumunun e, büyük ünlü uyumunun e, istisnai durumlarında söyledik. E, başka aklımızda kalmasın, unutmayalım. Evet, bir, bir şey daha e, tekrar edelim. E, ne dedik? Tek heceli ve birleşik kelimelerde e, büyük ünlü uyumu aranmaz. Evet. Çocuklar siz bu videoları durdurup durdurup tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Yani umarım e, faydalı olur. E, kameram falan çok iyi değil şu anda. İnşallah şartlarımızı daha da geliştirerek e, bir şekilde size anlatmaya çalışacağız. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.